Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun içeriği aslında daha önceden görmüş olabileceğiniz bir içerik ve benim önceden çekmiş olduğum içeriğe benziyor da diyebiliriz. Daha önce Suriye abur cuburlarını denemiştim. Şimdi de baktım ki ülkedeki biraz ekonomik durum değişik yönlere hareket ederken en uyguna kendimiz için, çocuklarımız için, arkadaşlarımız için alabileceğimiz abur cuburları derledim. Bunu nereden yaptım? BİM'den yaptım arkadaşlar. BİM'deki en uygun abur cuburları aldım. Yenebilecek şeylerin bir tadına bakmak istedim. Fazla da abartıya kaçmadım, videoyu uzun tutmamak üzere. O yüzden isterseniz hemen videomuza geçelim. Buyurun. Evet arkadaşlar, işte yiyecek ve içeceklerimiz burada. Hiç uzatmadan hemen yiyip içmeye başlayacağım. Hepsini yiyebilecek miyim bilmiyorum ama en azından bir tadlarına bakacağım. Sizlere bununla ilgili deneyeceğim. Eminim sizler de ya da işlerinizde kesinlikle vardır, deneyenler vardır ve seven de vardır. Mesela buradaki bazı şeyler ben daha önce de alıyordum. O yüzden bunları da size söyleyeceğim. Hadi isterseniz hiç vakit kaybetmeden videoya geçiyorum. Önce içecekten başlayayım yoksa yiyecekten mi tam bilemedim ama şurada hemen gördüğüm e, Eti Puf'un benzeri olan bir ürün var. Hemen onunla başlıyorum. Başlayamıyorum da diyebiliriz. Herkesin başına geliyordur aslında, hani bu açma şeyi sıkıntısı herkesin başına geliyordur. Açabildim sonunda.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hafiften. Gayet güzel. Hani sürekli yemiş olduğumuz eti puflara benziyor ama biraz daha bir şekerli. O yüzden hani ne bileyim, tercih eder misiniz etmez misiniz bilmiyorum ama tadı güzel. Ama biraz şekerli diyebilirim. Hemen diğerine geçiyorum. Çikolatalı gofret. Beyaz çikolatalı gofret, pardon, düzeltiyorum. Şöyle göstereyim. Bir bakayım tadına. Biliyorsunuz muadili markayı herkes biliyordur. O yüzden tartışmaya geçmiyorum bile hiç. Hmm, bu güzel. Bundan daha önce denememiştim. Ama şimdi artık alabilirim. Evet arkadaşlar, hani bunları gösteriyorum çünkü şu anda e, abur cubur ya da kendinize biraz atıştırmalık almak istediğiniz zaman en uyguna alınabilecek markalar aslında bunlar diyebiliriz. Hani Suriye ürünlerini bile geçtim. Onlar bile bayağı masraflı olmaya başladı. E, şu anki piyasaya göre bunlar en uygun olan ürünler. Devam ediyorum isterseniz. Kekim de var. Şurada bir kekimi de deneyeceğim.
Böyle bir kek göstermiyorum ama şöyle göstereyim. Meyveli. Bunu daha önce alıyordum arkadaşlar ve çok beğenerek yediğim, İstanbul'da çalıştığım zamanlarda bundan çok yiyordum yani ara öğünlerde falan. Bayağı hoştu yani, çayla falan da güzel oluyor. Tadı falan da değişmemiş, gayet güzel hala. Burada jelibonum var. Topik Parti mi? Öyle bir şey yazıyor. Jel Parti pardon. <laughs> Topik Parti nerede? Ha, üstünde Topik yazıyor. Bu artık bir gönderme mi bilmiyorum ama neyse. Kral Şakirli Topik jeliler. Hemen tadına bakacağım. Kokusu çok yoğun geldi ya. Jelibon biliyorsunuz zaten pek yararlı değil aslında. Hiçbir abur cubur pek yararlı değil ama jelibon biraz daha yararsız diyebilirim. Tadı çok şekerli ya. Hani acaba genel sıkıntılar mı böyle bilmiyorum ama devam edeceğim. Jelibonun tadı biraz şekerli geldi. Zaten üstü şekerle kaplı. Onun da bilgisini vereyim. Bir içecekle başlayalım isterseniz. Ben daha önce hiç boza içmemiştim arkadaşlar. Bunu orada gördüm ve merak ettim. Hani filmlerde falan, dizilerde sürekli görürüz boza.
Bozacı!
Ee, şey yaparlar ama hiç daha Antakya'da ya da Hatay'da duymadım desem yeridir. O yüzden bir denemek istedim. Aslında çalkalanıyor mu falan bir bakayım nasıl kullanılıyor. Ha, içmeden önce çalkalayınız, bir de soğuk için. Zaten dolaptan çektim şimdi bunu. Şöyle bir çalkalayayım. Görüntüsü gerçekten çok güzel görünüyor. Ee, fermante diyor, tahıl içeceği ananaslı diyor. Yani bu faydalı bir şeye benziyor. İçindekiler eğer çok fazla bir katkı maddesi yoksa. Kokusu çok garip ya. Hani bozanın kokusu mu öyle yoksa ananas eklendikten sonra mı öyle olmuş bilmiyorum. Ama kokusu bir garip geldi bana. Tadı çok iyi. Gerçekten tadı çok iyi.
Abi çok iyiydi ya gerçekten.
Gerçekten tadı çok güzel. Bir püre gibi adeta. Ananas seviyorsanız özellikle tavsiye ederim. Yani eğer bozayı da daha önce denemediyseniz, denemek isterseniz bu ürünü de denemenizi öneririm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Boza olarak geçiyor ve tadı gerçekten güzel. Devam edeyim hemen. Şurada bir süt kremalı kekim var. Bu dolapta koymuştum. Gene bunu göstereyim. Bunun da bir tadına bakayım. Muadillerine tartışmıyorum burada hiç. Bu da açılmıyor.
Gerçekten açılmıyor. Heh. Yani arkadaşlar muadiliyle birebir aynı diyebilirim. Şöyle göstereyim. Hmm, bayat gibi ya. Tarih mi geçmiş? Ben hepsini orada bakmıştım da tarihine. Yok. yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi iki. Ama bayat gibi geldi bu bana. Kuru. Çok kuru. Hiç bir nemliliği falan yok. Muadili markada biraz nemli geliyor. Ağzınıza koyduğunuz zaman biraz tadı daha yumuşak geliyordu. Bunu beğenmedim. Tadı biraz değişik geldi bana. Şurada ee, şöyle göstereyim. Çocuk yumurtası, nasıl diyeyim? Oyuncak yumurta ne diyorlar? Aynen, oyuncak yumurtlayan sütlü çikolata diyor. De bu iki tane olarak satılıyor. Eşim dayanamadı. Hemen e, tadına bakmak istedi bu şeyin ve oyuncağını kurdu. Evet, açıyorum. Klasik sürpriz yumurta diyebiliriz aslında. Şöyle gösterdim. Açıyorum hemen. Bir şey değil mi ya? Naylon kokusu gibi bir şey var ha içinde. Bilmiyorum. Böyle bir kırsam. Heh. Şöyle ikiye ayrıldı hemen zaten. Şuradan bakayım. Aramam sormam bir daha. Aramam sormam bir daha. Ağız tadıma hitap etmiyor. Az bir çikolata tadı var. Hani inkar etmeyin. Ağız tadıma hitap etmiyor. Hani olur, yenir yani, e, sıkıntısı yok, yenir ama ağız tadıma hitap etmiyor. Oyuncağına hemen bakacağım. Allah.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Oyuncak arabayı geçiyorum arkadaşlar. Oyuncağı falan yapmıyorum şimdi. Şuraları kenara attım şöyle. Neyse. Nereye devam edelim? Şuradan. Ha, cipsle devam edelim. Şurada bir cipsim var. Üçlü cips arkadaşlar. Aslında hepsinin tadını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü genelde piyasada olan şeylerin karması, benzeri diyebilirim. Hemen şuradan birisini açmak istiyorum. Benim en sevdiğim her zaman Cheetos'un cips olarak uygun fiyatlı olan, yani eskiden uygun fiyatlı olan, şu anda da pek piyasada göremediğim şu yeşil, yeşil, yeşil ne? Yeşil Cheetos. Açayım da bakayım. Kokusu yakın. Kokusu yakın. Ama tadı hiç yakın değil ya. Baharatı çok fazla.
Baharatı çok fazla ya. Çubuk kraker. Klasik, kendi paketiyle yıllardır hep uygun fiyata satılan, çocukluğum zamanında yirmi kuruş, yirmi beş kuruşa aldığım kraker geçenlerde gördüm bir lira. Bazı yerlerde bir buçuk lira. Değişiyor yani
altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi bir lira doksan kuruş.
fiyatı yerden yere uçmuş yani. Ee, beş x altı x yaptığı yerler falan olmuş çubuk krakerin. Neyse, şimdiki BİM çubuk krakerine şöyle bakalım. Gayet gevrek. Güzel arkadaşlar. Tuz oranı da o kadar yoğun değil. Tadı da güzel. Çayla falan böyle aperatif niyetine yenebilir yani. Bir diğer ürünü burada. Şöyle gösterdim size de arkadaşlar. Hemen tadına bakayım. Hindistan cevizli bir çikolatam var burada. Elime kadar uçtu Hindistan cevizinin parçacıkları. Hmm. Güzel. Biraz kuru. Ama günümüz şartlarında gayet güzel tüketilebilecek şeyler. Ortalığı biraz batırmış olabilirim ama günümüz şartlarında tüketilebilir. Şöyle Joji marka bir meyve suyu var. Kayısılı aldım ben. Tadına baktım. Üzerinde meyve oranı en az yüzde kırk diyor. Bu da güzel bir oran diye düşündüm tahminen yani. Hemen bir tadına bakayım. Aroma tadı çok az ya. Hani bilmiyorum, aroma tadı çok az. Eskiden ice falan içerdik ya. Gene e, bizim zamanımızdakiler bilir. yirmi kuruşa yirmi beş kuruşa falan ice aldığımız zamanlarda. Tadı ona yakın yani. Kesinlikle kötü değil. İyileştirmeler var. Ama yani Ice'a benziyor. Devam ediyorum hemen. Şurada portakallı jöleli etici kırması bir şey var burada. Bakıyorum hemen tadına. Tadı güzel. Hı hı. Bir an aroması gelmedi. Portakal yok mu içinde diyecektim. Geldi. Tadı güzel. Dediğim gibi aromaları biraz şekerli ve zayıf kalıyor. Zayıf kaldığı için de şeker ağır basıyor. O yüzden değişik bir tat bırakıyor ağızda ama tadı genel olarak baktığımızda güzel. Devam ediyorum.
Topitane. Bunu daha önce alıyordum arkadaşlar. Gene İstanbul'da kiranın pahalı olduğu memlekette mecburen ya da tadı güzel de diye de olabilir ama gerçekten tavsiye edebileceğim bir ürün. Çikolata kaplı drajeler halen aynı mı diye bakmak istiyorum. Ama bakamıyorum tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Şuradan açmayla yapmışlar. Kokusu çok kötü. Ne olmuş lan buna? Ya da ben daha önce koklamadım mı? Ambalajın kokusu herhalde ama. Çikolata çok iyi. Ama ambalaj kokuyor biraz ya. Sütle devam ediyorum. Sütün yağ oranı yüzde üç nokta bir, protein oranı ise iki nokta dokuzmuş. Şurada üzerinde yazıyor. Markası da belli zaten, bir iki. Arkadaşlar hani diğer ürünlerde dediğim gibi aroma biraz zayıf kalıyor ya. Hani ne bileyim bana göre mi öyle yoksa gerçekten mi öyle? Hani diğer ürünlerin de tadına baktım yani, biliyoruz genel olarak. Ama biraz aroması zayıf kalıyor ya. Bilmiyorum. Heh. Şimdi herkesin çok övdüğü şeyler var burada. Şöyle bir çiğ köftem var. Ben aslında çiğ köfte yemeyi falan sevmem arkadaşlar. Ben hani nasıl bir manyaksın ya da nasıl bir salaksın diye olabilirsiniz ama ben çiğ köfteyi sevmiyorum. Osmanoğlu'nun bir sütlacı var arkadaşlar. Arkasına kaşığını falan da koymuşlar. Bunları tavsiye ediyordu herkes. Bunların tadına bakacağım. Burada da kadife tatlısı var. Bunun da arkasında kaşığı var. Hani olur da canınız çekti hemen bir, bir mağazasına girip istediğinizi alabilirsiniz. Çünkü hiç kaşık falan aramanıza gerek yok. Bir tatlı krizine girdiyseniz alın çıkın hapur hapur götürün. Öyle güzel bir şey aslında. Ayranı da çiğ köfte için sakladım. Dürüm şeklinde. Yanına da sosunu koymuşlar. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum, değişik görüntüsü var. Biraz sandviçe benziyor falan. Preslenmiş gibi ya da ben getirirken falan presledim herhalde biraz. Şöyle biraz ağzımı temizleyeyim. Önce bir yemeğimizin, yemeğimizin tadına bakalım. Daha sonra diğer ürünlere tatlımızı yeriz. Ayranımı da çalkalayayım mı? Bakayım. Allah'ım ya, ortalığı batırdım batırdım. Şöyle. Kokusu biraz garip. Niye kokluyorsunuz diyecek olan varsa yani bilmiyorum, ben bazen kokluyorum hani yiyeceğim şeyi.
Harbiden güzel. Gerçekten fiyat performans diyebilirim. Hani bu fiyata böyle. Bunlar da yani o kadar ucuz diyemem tabii ki. Hani gene bir nebze olsun daha uygun desem yeridir. Bu paketi yapan kişi, umarım ayranı dökmem tabii paketi açmaya çalışırken. Evet, bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Yani sizi dışarıda yiyecekseniz bir parkta, bahçede falan deli sanabilirler. Ne yapıyor bu manyak derler. Merak etmeyin. Biraz uğraştıktan sonra açılıyor. Sosu dökeceğim gibi. Heh, açtım. Öncelikle şöyle bir bakmak istiyorum. Şöyle açılır mı? Açılmaz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tadına bakacağım hemen. Güzel, kötü değil. Hani bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam üç buçuk liraydı. Aperatif niyetine yiyebilirsiniz. Evet, geldik zurnanın zatteri zotteri dediği yere. Şimdi sütlaçımda kadife tatlım kaldı. Kadife tatlısını daha önce denemiştim. Tadı ne çok kötü ne çok iyi ama yenebilecek seviyedeydi. Yani fiyat performans ürünü diyebilirim. Bim'in sütlacını hiç denemedim. Yani yalan söylemeyeyim. Bim'in sütlacını denemedim. O yüzden şimdi deneyeceğim. Bakacağım tadına. Biraz hoş görüntüsü, yani güzel bir görüntüsü var. Kapatma şekilleri çok iyi. Hiçbir şekilde dökülmüyor. O orası hani gerçekten insanı cezbediyor diyebilirim. Böyle kenara koydum bunu ve tadına bakıyorum. Kıvamı yerinde, güzel. Şöyle göstereyim kameraya da. Dediğim gibi tadı kötü değil. Yani burada bir hemfikiriz. Tadları kötü değil. Orada kesinleş konuşabiliriz. Ama ya aromaları az ya tadları biraz daha zayıf kalıyor. Ne bileyim yani geri kalan konuda gayet iyiler ve güzel iş çıkarmışlar diyebilirim. Hemen son ürünüme, kadife tatlısına bakıyorum. Ama arkadaşlar yani bunu görüntüsü bile için satın alırsınız. Şöyle göstereyim. Bak. Yani ben bunu görüntüsü için bile satın alırım. Şöyle çıkarayım kabından. Gayet güzel iki tane kaba konulmuş. Hiçbir şekilde dökülmüyor falan. Şöyle ucundan biraz alayım.
Eğer kadife tatlısını denemediyseniz yeni gelmiş olan ürünlerin tadına bakın. Herhalde benim daha önce yediğim biraz daha eski bir üründü. Bunun tadı gerçekten aşırı iyi yani. Beklediğimden çok daha iyi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani sizin için burada bir sürü ürün denedim. Tadları güzeldi. Genel olarak bir söyleyecek şeyim bu. Tadları iyiydi. Tavsiye ederim. Ne yapalım yani bu ekonomide hiç değilse kendimize ya da ailemize biraz daha destek olma amaçlı bu tür aparatifleri deneyebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Eğer halen beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya bıraktım Instagram adresimi. Eğer halen de kanala abone olmadıysanız, beğenmediyseniz şuraya butonu bırakıyorum. Hemen aşağıda burada size gösteriyor ne yapmanız gereken şeyleri. Tamam mı? Şurada beğen, abone ol, bildirim açalım. Bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.